Merhaba çocuklar, ben İbrahim Öğretmen. Bugünkü dersimiz sosyal bilgiler, konumuz ise 3. ünitemizin ikinci konusu yer tarifi yapalım. Kroki nedir? Bu konuyu işleyeceğiz benim sevgili öğrencilerim. Bir önceki dersimizde yönleri öğrenmiştik. 4 tane ana yön, 4 tane ara yön var. Güneşin doğduğu yön doğu, battığı yön batı, karşısı kuzey, arka tarafımız neyi gösteriyor çocuklar? Güneyi gösteriyor. Evet, 4 tane de ara yönü vardı. Doğu ile kuzey arasında kalan kuzeydoğu, güney ile doğu arasında kalan yön güneydoğu, güney ile batı arasında kalan güneybatı, batı ile kuzey arasında kalan yön ise çocuklar kuzeybatıydı, değil mi? Evet, bugünkü dersimiz çocuklar yer tarifi yapalım. Okulumuzun, evimizin veya herhangi bir yeri tarif etmek için yönleri kullanıyoruz, değil mi? Basit olarak neyi kullanırız? Evimizin arkasında hastane var, sağında market var, solunda petrol istasyonu var gibi ifadeler kullanırız. Ama yönümüzü bir yeri tarif ederken çocuklar yönleri de kullanıyoruz. Okulumuzun, evlerimizin etrafında caddeler, sokaklar, iş yerleri, parklar, hastaneler, okullar bulunur. Bu evimizi tarif ederken bunlardan yararlanarak bir adresi veya evimizin adresini tarif ederiz. Buradaki örnekte gördüğümüz üzere okul, cami, market, bunlar herkes tarafından bilinen çocuklar yerler olduğu için bir yeri tarif ederken bunları kullanıyoruz benim sevgili öğrencilerim. Okulumuzun ya da evimizin yerini daha iyi tanıtabilmek veya anlatabilmek için ne çiziyoruz çocuklar? Kroki çiziyoruz. Kroki yaşadığımız şehri, mahalleyi daha iyi tanımamızı ve adresleri kolay bulmamızı sağlar benim sevgili öğrencilerim. Bakalım bakayım kroki nedir ve nasıl çizilir? Krokinin tanımıyla başlayalım çocuklar. Basit bir tanımı var. Bir yerin kuş bakışı görünümünün kaba taslak, yani ölçeksiz, herhangi bir ölçek kullanmıyoruz, kağıt üzerine çizilmesine kroki diyoruz çocuklar. Buradaki tanımda kuş bakışı diyoruz, değil mi? Yüksekten bir yere aşağıya doğru baktığımızda çocuklar daha geniş alanı görürüz çocuklar. Bu bakışa kuş bakışı diyoruz. Örnekte gördüğümüz üzere kuş gibi aşağı bakılmış, daha geniş alanı görüyoruz çocuklar. Kroki çizerken de çocuklar bir yeri krokisini çizerken kuş gibi yukarıdan baktığımızı hayal edeceğiz ve bu şekilde krokiyi çizeceğiz benim sevgili öğrencilerim.
Bakalım bakın bir kroki örneğimiz var çocuklar. Krokidenin özelliklerine bakalım. Neler oluyor çocuklar? Birincisi kaba taslak çiziyoruz. Yani herhangi bir ölçek kullanmıyoruz. Uzunlukları göz kararı çiziyoruz çocuklar. Önemli yerlerin, sokakların, caddelerin, yerlerin isimleri ne yapıyoruz çocuklar? Krokide yazıyoruz. Örneğin sokaklar yazılmış, önemli görülen herkes tarafından bilinen yerlerin isimleri ne yapıyoruz çocuklar? Krokimize yazıyoruz. Krokimize çocuklar kullanırken geometrik şekiller kullanıyoruz çocuklar. Semboller kullanılır ve çizgiler kullanıyoruz çocuklar. Basit şekiller kullanıyoruz. Örneğin dikdörtgen kullanmış, kare kullanmış, kare, hastane farklı bir bu uzunlukta, büyüklükte dikdörtgen, çocuk parkının bir yamuk şeklinde. Buna benzer şekiller, geometrik şekiller kullanarak krokimizi çiziyoruz çocuklar. Ve çocuklar bir de krokide ne var çocuklar? Yön oku var. Hangi yönü gösteriyor burası? Kuzeyi gösteriyor. Bir yönü bulduğumuzda çocuklar diğer yönleri buluruz. Önümüzü kuzeye döndüğümüzde arkamız güneyi gösterir. Açtığımızda kollarımızı sağ kolumuz doğu, güneşin doğduğu yer. Sol kolumuz ise nereye gösteriyor? Batıyı gösteriyor benim sevgili öğrencilerim. Bu şekilde çocuklar kroki bir yeri tarif etmek için bir kağıt üzerine kabataslak şekilde çizilmesine kroki diyoruz çocuklar. Krokimizden faydalanarak bir yerin adresini tarif edebiliriz. Burada bakalım bakayım. Manavın kuzeyinde ne var çocuklar? Kuzeyi baktığımız yukarısı. Eczane var. Evimizin batısında, evimiz burada. Batısı, buradaki yön okumuza bakıyoruz. Batısında ne var çocuklar? Deniz apartmanı var. Diyelim ki devlet hastanesinin kuzeyinde ne var? Devlet hastanesi burada. Devlet hastanesi kuzeyinde ne var çocuklar? Kuzeyi baktığımızda yön okumuza kuzeyinde ne var çocuklar? Çocuk parkı var. Süpermarketin doğusunda ne var? Süpermarketimiz burada. Doğusunda yön okumuza baktığımızda bu taraf, bu yön doğu, doğusunda okul varmış. Okulun güneyinde ne var? Bakalım okulumuz burada. Güney yönü bu taraf çocuklar. Güneyinde ne var çocuklar? Güneyinde şimdi boş gözükmüyor. Daha güneyine indiğimizde deniz apartmanı veya şuraya ne yapalım? Bir tane çizelim. Ne olsun burası? Ne olsun? Burada market olsun. Mini market olsun. Market, mini market diyelim bunu. Küçük market olsun. Okulumuzun güneyinde mini market var deriz çocuklar. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.